Anti-emperyalist olması gerekiyor solcunun. Solculuk o demektir zaten. Emperyalizme karşı durmak demektir. Ülkenin solcularını Amerika ile aynı hizaya dizdiler. Bugün dikkat edin, altılı masa dediğimiz yapı artık sayısını da artırdı. HDP ile birlikte Cumhurbaşkanlığı seçiminde bir işbirliği içerisine girdiler. HDP'nin oluşturduğu ittifakın içerisinde eski ÖDP dediğimiz şimdiki adıyla Sol Parti var, Türkiye İşçi Partisi var, Türkiye Komünist Partisi var. Buna benzer başka marjinal sol ya da sosyalist sol tanımında olan partiler var. Sözde bunların hepsinin anti-emperyalist ve Amerikan karşıtı bir duruş içerisinde olması gerekirken hepsi Amerika, bir uçta Amerika, bir uçta PKK'nın olduğu çizgide hizaya geldiler ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı, bu ülkenin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne karşı bir stratejinin ortağı oldular. Bize zaman zaman soruyorlar, işte siz de sordunuz neden Cumhur İttifakı'nda yer aldınız? Bizim için gerçek anlamda söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Demokratik Sol Parti için Amerika ne taraftaysa DSP onun karşısındadır ve bugünkü duruşumuz da böyle bir duruştur.
Onun için de siz Bülent Ecevit bugün yaşasaydı Cumhur İttifakı'nı desteklerdi dediniz ve buna çok tepki de aldınız.
Evet.
Bir kavram kargaşası mı yaşanıyor yoksa yani insanlar biraz yani sağ sol ne demek, emperyalizm ne demek onu mu tam idrak edemiyorlar ya
Alabiliriz. Ben öyle düşünmüyorum.
da bilinçli mi yapılıyor bunlar?
Şunun için öyle düşünmüyorum. Bu saldırıları yapanlar zaten o sistemi kurgulayan mekanizmaların trolleri. Bunların içerisinde siyaseten çok yeterli bilince ulaşamamış toplum kesimlerinden insanlarımız yok mu? İyi niyetli, Atatürkçü, kendilerini hala da Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün partisi olduğu zanneden, öyle düşünen ya da öyle uman toplum kesimlerinden insanlarımız da var.
Evet, evet.
Onlar da bu troll paylaşımlarını kendi aralarında paylaştırarak sanki bir tepki varmış duygusu yaratmaya çalışıyorlar ya da algısı yaratmaya çalışıyorlar. Ama ben şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bu partinin genel başkanı olarak 100 üzerinden 10 tane eleştiri varsa 90 tane takdir var. Bunu opsiyonel olarak söylüyorum. Yani fazlasıyla söylüyorum. 10 tane bile yoktur yani eleştiri. %10 bile yoktur. Ama çok büyük bir destek var.
Bir algı mı yapılıyor?
Tabii ki bir algı operasyonu var. Bu bir realite maalesef. Ve bunun profesyonelce yürütüldüğünü düşünüyorum.
Peki sahada halktan gelen size tepkiler nasıl?
Olumlu tepkiler var hep. Doğru yerdesiniz. Duruşunuzu takdir ediyoruz. Bizim çünkü bu birlikteliğimizin artık dediğim gibi bugünkü seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin siyasi partilerin ortaya koydukları ya da programlarında yer alan ekonomi politikalar üzerindeki bir tartışmanın mecrasından çıktığını hepimizin görmüş olması gerekiyor. Neden? Bugün Sayın Kılıçdaroğlu'na destek açıklamasını yapan merkezler kimler? Amerika, Avrupa Birliği ülkeleri.
Yurt dışında kaçak yaşayan FETÖ örgütünün elebaşları ve militanları. Kandil'de PKK terör örgütünü yöneten teröristler. Edirne'deki HDP'nin sözde eş başkanı, terörün bir numaralı destekçisi siyasetçiler. Edirne sakini diyorum ben ona. Türkiye'de yine legal bir siyaset içerisinde yer alan ama bizim bakış açımıza göre artık meşruiyetini yitirmiş olan parlamentodaki PKK yandaşı bir siyasi yapılanma. Kürt halkını bunlardan ayırarak söylüyorum bunu. İnanıyorum ki Doğu'da, Güneydoğu'da, Batı'da yaşayan, kendisini Kürt olarak tanımlayan yurttaşlarımızın hiçbirisi bu ülkenin bir emperyal sistem içerisinde yer alıp bölünmesine taraftar değiller. Biz bunu sahada da görüyoruz insanlarımızda.
Sayın Genel Başkan, belki seçmenleri ırk, mezhebine göre ayırmak, tasnif etmek çok hoş olmayabilir ama Kürt etnisitesinden gelen vatandaşlardan en çok oy alan parti AK Parti. Yani hep böyle dönüp dolaşıp iş HDP'ye geliyor, işte farklı partilere geliyor ama aslında eğer Kürt partisi olarak isnat edilecek bir parti varsa o AK Parti.
Evet.
Baktığımız zaman etnisite, o etnisiteden en çok oy alan parti.
Doğru.
Sadece doğuda değil, batıda da alıyor. Orta Anadolu'da da alıyor, güneyde de alıyor. Dolayısıyla bu algının bence yıkılmasının vakti çoktan geldi de geçiyor bile.
Şimdi Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduğunda bir tanımlama yaptı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye ahalisine Türk milleti denir dedi.
Evet.
Bir ortak payda oluşturdu. Şimdi bu ortak payda çok güçlü bir birleştirici unsur. Emperyal sistem bunu yıkmaya çalışıyor öncelikle. Hepimizin bildiği gibi onların stratejilerinin başlangıcı böl, parçala, yönet. Bu dünyanın bütün bölgelerinde bu şekilde gerçekleşmiştir. Bizim de bu özelliklerimizi kullanarak maalesef, bunu maalesef diyorum, bölmeye çalışıyorlar. Buna cevaz veren ve destek veren bir karşı siyaset var Türkiye'de. Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz hem bu özelliği kullanarak hem de kendisinin Alevi olduğunu hatırlatma ihtiyacı hissederek insanların birbirlerinden ayrılmalarını sağlayacak bir zemine katkı sunmaya çalıştı. Hani buna yangına körükle gitmek mi deriz, benzinle gitmek mi deriz, ne derseniz deyin. Bunu yapmaya çalışan bir anlayış var. Ama ben bugünkü mitingde de bunu rahatlıkla gördüm. Türk milleti buna izin vermeyecek. Vermez de zaten.